Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İlkbahar Tatilim miydi dizinin adı? Hatırlamıyorum işte. O dizinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Yani trenle e, şey gideceğiz. İzmir'e. İzmir, İzmir miydi ya kız? Ay Holly pardon, özür dilerim. Kız diye isim geldi sana. Yok, Antalya'ya gidiyorduk. Antalya mı? Nereye gidiyorduk ya? Ama neyse bir yere gideceğiz işte. Yok, burada yazıyordu. Ne Ankara'sı bilmem nesi. Buradaki şehirlerden. Omlet. Omlet evet. Omlet Island. Yani Omlet Adalarına gidiyoruz. Burada yazıyormuş. Bu arada uçtum şu an ama olsun, uçabilirim ben. Ben her şeyi yapabilirim. Ee, bu arada size bir soru sormak istiyorum. Size arkadaşlar mı diyeyim, Cemmalarım mı diyeyim? Çoğu kanal öyle söylüyor çünkü. Ben de denemek istedim. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ona göre kimler ne yazmış büyük çoğunlukla öyle diyeceğim size. Şimdi o zaman şöyle ne oluyor bana? Şimdi e, bavullarımızı hazırladık. Burada direkt biz burada çekmeye karar verdik videoyu. Şimdi gidelim o zaman. Gelin bakalım gidelim. Ay şu kahvemi de bitireyim. Koymuş. Herkes bir şey koymuş. Sen tut bakalım. Sen de kendi çantana. Ben şunu tutuyorum. Bu ne yahu? Boş verin siz onu. <laughs> Tamamdır. Gelin bakalım gidelim. Şuradan bilet alacağız. Bu değil ya, bu bizim değil. Hı, bu bizim biletimiz. Bunları şunun içine koyamıyorum. Bu bizim. Bunu nereye koysak? Bunu da buraya koyuyorum. Bu hepimizin bileti bu arada. Kaybetme sakın öyle. Tamam tamam kaybetmiyorum. Asansörü çağır bakalım. Buradaymış zaten.
Tamamdır. Geçin. Ben de geliyorum. O zaman trenin olduğu yere iniyoruz biz. Orada görüşmek üzere. Şimdi biz sıfırıncı kata geldik. Yani zemin kat da diyebiliriz buna. Şimdi gidiyoruz. Merhabalar. Merhaba kızım. Neyse sen git şuradan teyze. Gider misiniz teyzeciğim? Zaten ben e, biraz deliyim. Tren geçse de raylara atlasam diyordum. Tamam git şurada yap onu, tamam. Bu ne yahu? Biz bir şundan alsak mı acaba? Almayalım almayalım. Şimdilik gelin bakalım trenimize gidelim. Ya da şundan alalım. Bunlar ücretsiz sanırım. Hepsini koyalım buraya. Ouch. Çok iyi. Tut bakalım pasaportlarınızı. Bir tek bu koyulmuyor sanırım. Bu da benim. Şu da bizim biletimiz. Şu an hepsini koyacağım. Şimdi bir dakika. Bunu ben tutuyorum. Kamerayı da ben tutuyorum. Bunları da ben tutuyorum diyelim. Sonra bunu siz tutuyorsunuz. Bunu şey tutuyor. Bir dakika ya, olmadı. Bu böyle yapacağız. Aslında biz internetten bilet almıştık. Bırak kız onu. Sen bunu tut. Gel gidiyoruz. Hı. Tuvaleti kapatalım. Neyse açalım. Şunu da kapatalım, boş verin. Geçin bakalım. Bu arada bizim yerimiz V I P bölme, yani yataklı yer. Burada kalacağız. Gelin bakalım. Geliyoruz.
Burası sadece bizim için. Şimdi şunları üste koyuyoruz. Verin bakalım onları. Tamam. Şimdi ben biraz burada oturacağım. Burada bir şeyler yapacağım. Kamerayı şuraya koyayım. Şimdi pasaport niye aldık ki biz zaten? Şunları alalım biz. Koyalım, bu kalsın burada da. Şimdi siz burada rahat rahat güzel güzel uyuyorsunuz. Hadi bakalım, iyi geceler. Hı. Arkadaşlar biz bir dakika, tren hareket ediyor mu şu an? Bakalım. Evet ediyor bu arada, trenimiz hareket etti. Ee, biz buraları sessiz yapabiliriz. Konuşmayacağız pek. Buraya siz orayı da sessiz bir şekilde izleyeceksiniz. Ya da izlersiniz. Fark etmiyor. İstiyorsanız izlersiniz, istiyorsanız izlemezsiniz. Size kalmış bir şey bu. O zaman siz burayı sessiz sessiz izleyebilirsiniz.